yirmi beşinci yılında Tepe Emlak Yatırım'ı şöyle tanımlayabilirim. Çöl benzeri toprakları ileri medeniyetler seviyesindeki mimari ile buluşturan güvenilir sağlam yapılar ile sektöründe öncü lider firmalarından biridir. iki binli yıllardan bugüne geliştirdiğimiz tüm projelerde inşai süreçlerin bitiminden itibaren ziyaretçilerimiz ile işletmeleri buluşturarak yeni yaşam alanları yarattık. Bu yükselen yeni şehirleri seyretmek ayrı bir keyif, ayrı bir haz vermektedir. Bu camiada geçirdiğim yirmi yılı aşkın sürede iş ortakları ve çalışanları ile paylaşımcı, sürdürülebilir ve nitelikli hizmetler sunabilen büyük bir ailenin parçası olmaktan gurur ve onur duyuyorum. Bizleri daha ileriye taşıyacak nice yirmi beş yıllar olsun temennisiyle.